Evet, köprüdeyiz.
Akıyoruz.
Arkadaşlar, bugün köprüden geçiyoruz. Çok iyi ya. Oğlum hayalimdi lan.
Abi millet fotoğraf çekmeye çalışıyor. İşte bu adam risk aldı ve bugün buradayız.
Geç kaldık abi. Geç kaldık. Ama bastım, yetiştim.
Geç kaldık ama bu adam dedi, ben dedi gideceğim dedi, kural tanımam dedi.
Abi çok iyi ya. Dikkat dikkat.
Evet abi.
Abi dur. Pardon.
Ben de seni çekeyim.
Çek.
Seri.
Dikkat. Ben bir ileride bisikletimi çekeceğim. Sağınızdayım, sağınızdayım.
Yavaş kardeşim.
Eyvallah. Peki.
Köprüden geçme hayalimi tamamladım. Çok mutluyum.
Hamit, şurada park parmağına yapalım.
Ne bileyim.
Abi şeyden girdik Allah aşkına, Beşiktaş'tan şey Barbaros Bulvarı'ndan. Ama nasıl, ne kadar hızlı çıktı o yokuş farkında mısın?
Ben var ya.
Hani ben o yokuşu o kadar hızlı çıkacağımı tahmin etmezdim yani.
<laughs>
Gittim ama devam ettim. Güzel bir kişi olsak zaten mümkün yok, yetişemezdik.
Adrenalin patlaması yaşadım ya. Abi dedi ya geçti ya.
Adrenalin patlamaz. Geç abi.
Anasını satayım. Bir patladım orada. Bağıra çağıra geliyorum.
O zaman abi sonra görüşürüz.
Efendim?
Şu yok şey şeyden sonra ben ayrılıyorum.
Tamam.
Ben bundan sonra şey
Çok kısa bir event oldu ya. Köprü ayağı.
Evet, devam ediyoruz. Geçmiyoruz.
Aynı kaldırma. Tamam.
Oo, güzel. Herkes biliyor. Harika. Evet. Gezi keyifliydi diyenler bir elini kaldırabilir mi?
Muazzam bir ulaşım aracı.
Hoş bulduk. Var ya, bizim inanılmaz bir maceramız oldu. Çok böyle güzel hissettim biliyor musun? Polis abi geç geç dedi ya. Bir basıyorum ben ya.
Yarışta gibi hissetmişsin.
Vallahi çok güzel hissettim ya.
Her gün kıtalar arası bisiklet sürüşü yapıp kıtalar arası köprüden bisikletle her gün ulaşım için geçmek isteyenler elini kaldırabilir mi? Göremiyorum, bazıları dinlemiyor galiba. Oluşan büyük köprüler zinciri var, asma köprüler.
Etkinliğe biraz geç kaldık. on bir buçukta başlayacaktı etkinlik.
Onlardan da geçiliyor.
Biz on ikide e, köprünün başındaydık.
Diğer dünya kentlerinde bütün asma köprülerden geçiliyor.
Geç kaldık, en arkadaydık.
Bizim on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden bisikletle geçme şansımız var mı?
Ben geldiğimde köprüye araçlar gelmeye başlamıştı.
Bu konuda sizinle çalışma yapıyoruz birlikte. Siz daha iyi biliyorsunuz hocam.
Köprünün başında polis vardı. Polis abiye dedim ki abi dedim geç kaldım, geçebilir miyim? Polis abi bana izin verdi.
Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu Bey'in geçmişte bu konuda yaptığı açıklamaları hepiniz hatırlıyorsunuz.
Araçları sollaya sollaya geçtim. En sonunda yetiştim. Azmettim, çabaladım, pes etmedim. Ve bu hayali gerçekleştirdim.
Bu yönde Karayolları Genel Müdürümüz bir çalışma alırlarsa buna göre kalıcı tekrar isimler.
Bravo. Bravo. Çok enteresan bir gün.